Herkese merhaba. İstanbul Psikiyatri Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere rüyalardan ve terapide nasıl kullanıldıklarından bahsetmek istiyorum. Kimimiz rüyaların gizemli olduğunu, kimimiz de saçma olduğunu düşünür. Aslında rüya veya başka bir deyişle düşler uykudaki benliğimizin konuşmasıdır. Terapist olarak rüyaları çalışırken danışanımızın duygu ve düşüncelerini kapsamlı ve eksiksiz şekilde öğrenmeye gayret ederiz. Ancak kimi zaman danışanlarımız yüzleşmeye hazır olmadıkları için veya henüz farkındalığı oluşmamış olduğu için farklı bir resim çizmek isteyebilirler. İşte tam bu noktada rüyaları çalışmak bize ve danışanımıza farklı olduğu yönleri görmek açısından fayda sağlamaktadır. Rüyalar kişinin yaşadığı zorlukları ve onlarla nasıl baş ettiğini gösteren çok değerli bir bilgidir. Aynı uyanıkken olduğu gibi uykudayken de benliğimiz, yani kendi kendimize konuşuruz, duyumsarız ve yorum yaparız. Yani rüyayı gören kişi edilgen değil, aksine etkindir. Rüyada anlatılan olayları değil de daha çok oradaki duyguyu araya yorum katmaksızın rüya görenin ağzından dinleriz. Yani danışan rüyada ne hissediyorsa aynen olduğu gibi anlatır. Böylece kişinin sorunlarıyla ilgili duygusunu, nasıl başa çıktığını görmüş oluruz. Ayrıca rüya terapisiyle danışanın ne zaman ve nasıl desteklenmesi gerektiğini de anlamış oluruz. Rüya çalışmalarında amaç zaten rüyada söyleniyor olanı duymak ve danışanı iç sesiyle karşılaştırmak, kısacası danışanı uykudayken de dinlemektir. Yani terapilerde rüyalarınızı da çalışıyor olmanız hem sizi kendinizle tanıştırmak adına, hem de terapiste yol gösterici olmak adına, hem de terapinin e, ilerleyip ilerlemediği, e, hangi yerlerde tıkanıp tıkanmadığını kontrol etmek açısından terapistler için de oldukça faydalı bir yöntemdir.